Evet arkadaşlar, Şentürk Kia Yalova yolu bayindeyiz. Evet, bayinin elinde Picanto var arkadaşlar. ÖTV indirimiyle alabiliyorsunuz şu an. Gri ve kırmızı renkli var. Rio'lardan var. Stonic var. Station Wagon Ceed var. Gördüğünüz gibi Kia'da, <clears throat> Stonic'te de aynı şekilde business paketler mevcut. Kia Sportage'dan da iki tane cool paket var arkadaşlar. 970 bin liralık olanından bayinin elinde bu ay gelecek. 1-2 gün sonra onda bilgisini vereyim. Kia Sportage Cool paket. Kampanyalı olarak fiyatlardan yararlanabilirsiniz bu ay için. İletişim bilgilerini de koyacağım. Bu hafta artık son satışlar diyebiliriz arkadaşlar. Bilgi almak isteyen arkadaşlara iletişim bilgilerini açıklama kısmına ekleyeceğiz. Kia'da da son durum bu şekilde. Genellikle Stonic ağırlıklı duruyor bayinin elinde.